İyi geçseydi iyiydi ama değil mi diyor.
Ne, ne alakası var?
Bu ne de ya biz canavar gibi oynuyordum be ya.
Bir gol yedik. Abi ben panikten, ben kasıtlı yapacağım. Riske giriyorum sonra da. Paniğe girmeye kalma.
Ama riske girmedi.
Her yer
O, iyi, o oyuncu, iyi oyuncu riske girmez mi? O dakikada böyle.
Ya maç, maç bitmiş zaten ya.
Olsun.
Olsun.
Beş gol atmış.
Yerine bir gol yemesi, iki gol yemesi.
Ya siz de mi öğreneceğim futbolu? Ben öyle. <laughs> Vallahi yine ağır konuşturuyorlar beni burada.
O kadar kötü.
On senede böyle şey.
İki dakikada. O kadar kötü oynadı bilmiyordum ya.
Ya ben de gol yedik, gol yedik, dedim yüzünden.
Herkes öyle harekete geldi.
Öteki sayar mı ben bütün bütün tıkır tıkır?
Yok şey kötü değil. Bazen doksan dakikada geliyor böyle ara sıra.
Hafızamı kaybetti ya. Hafızamı kaybetti, ne yapayım?
Bir kere de hafızayı kaybetti. Yine oradan şubeli.
He, onu diyecekti şimdi sen.
Özgen de arkaya sonra adam zaten
Sonradan ileride gol arıyor.
Özgen adam arkada girmiş, top bekliyor. Adam zaten kapanmış, Özgen arkada bir adam bekliyor. Top geliyor, Özgen zaten haberi yok. Görmüyor ya, adam arkada tek mi yapıyor? Adam geliyor oradan alıyor, dönüyor, Özgen de adam yani top bekliyor. Adam aldı gidiyor bir yerden. Göremiyor. Bu da sen önde geziyor. Sonra da kapıya girip ben de hafızamı kaybettim. <laughs>
Yok mu oynuyor?
Ama sonra bulduk çıkınca.
Neydi? Penaltı davası neydi?
Evet.
Ne?
Evet. Mesela.
Ne, ne, ne alakası o fena? Forvet mi verdi?
Ama ama eee doğru.
Forvet mi? O Akif ne? Ne alakası var ya?
Penaltıyı kaleye Serkan'ı kime bakayım ya?
Ben
Gayet olmaz.
Bir de yani resmen artık rakiplere söylerler gibi. Bak böyle yapıyor. Şöyle yapıyor. Şöyle yapıyor. Adam topu atmış böyle hemen adam önünde böyle bunu eksik kaldı.
Ne yapalım?
Böyle.
Ben demek o kadar kötü oynadığını bilmiyordum ya.
Abi sana penaltı yaptık öyle biz. Ama o iyi kafayı yedi.
Bana bak tamam da bırak da ben antrenmanı ben
Şey var mı senin?
Akif de nereye gidiyor abi ya?
Ya artık ben yana bırak dedim. Abi artık defa buraya atıyor. Hemen şaşırdı. Bırak gitti top. Ben arkayı buraya bırakacağım dedim penaltı kenara. O buraya ne dekor atıyor? Ne, ne bileyim.
Şimdi Akif yok, burada tabii adın Akif.
Yok böyle ama.
Pazar günü Akif gelmez şimdi. Ulan acaba kulakları çınladı mı? Birden derse hep kulaklarına sokuyorlar işte.
Gelsene Ali de.
Ali oldu o zaman sırf Ali. Sen, o da bize Akif.
Her derse anlayamazlar abi. Ali derse anlar yani.
Anlar anlar o. Ben soktum anlar.
Özcan ne güzel görünüyordu orada. Acayip komik ya.
Bari çıkarırlar bunu diye.
<laughs> Bir de bir görüntü de böyle duruyordu arkasında. Hiç görmüyor. <laughs> Bir şey görmüyor. Adam içinde doksan beş.